Bu ailede herkes yalan söylüyor. Konuşmamaya yemin etmişler sanki. Öf, böyle giderse dosya kapanacak. Bir şeyler yapmamız lazım.
Cezaevine gidip Burhan'la yeniden mi konuşsun?
Geçen sefer konuşmadı, şimdi niye konuşsun? Ya biz bunları konuşmasını boşuna bekliyoruz ya. Kimsenin çıkıp itiraf vereceği yok. Bize delil lazım, delil. Ama nereden bulacağız?
Bak, bulabileceğimiz bir delil var aslında. Burhan'ın cep telefonu.
Nasıl yani?
Adam başka bir olaydan on beş aydır cezaevinde. İçeri girmeden cep telefonunu adli emanete teslim etmiş olmalı.
Doğru ya.
Yani telefonu incelersek ve eski yazışmalar hala silinmediyse...
Belki bir şansımız olabilir.
Ben cezaevini bir arayayım.
Ah, Birce arıyor. Efendim Birce?
Haberler kötü. Az önce bakım evinden aradılar. Gonca Hanım sizleri ömür.
Ya. Nasıl, ne zaman?
Ne oldu?
Abi çok mu çarpmışlar? Nasıl çarpmışlar? Anlatsana.
Oğlum azı çoğu mu var lan? Lüks araba bu oğlum. Ufacık bir çizik için bile kazık kadar fatura koyarlar adamın önüne.
E, tabii.
Bu arabalar hepimizin başına dert olacak. Üstelik görevde de değilmiş.
Baba kendi bile kullanmıyormuş. Metin'e vermiş arabayı işte.
Ciddi misin ya? Mecburen kendi ödeyecek şimdi.
Ya insanın var ya içine oturur ha.
Ya.
Durduk yere o kadar masraf.
Tüm masrafı Hüsnü'ye bırakmasınlar bari ya. Belki sigortayı falan devreye sokarlar ha. Kadir sen bir araştır bakalım bunu. İdareye sor. Bu işi bir halledin. Yani nedir bu? Nasıl olur?
Olur baba, sorarım. Tamam.
Ya yazık günah adama şimdi ya, tamam mı?
ya, Ee, bir ara çok heyecanlanmıştınız hepiniz. Hala bu araçlardan kullanmak isteyen var mı?
Yo yo ben almayayım.
Yo, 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 Ben almayayım, ne olur ne olmaz.
Beşiktaşlıyım, lükse karşıyım
Bak
tamam, tamam olur baba.
Ne acı ya.
Şu.
Ha tamam.
Bari cenazesini rahat bıraksınlar. O ne yapıyor orada ya?
Memur bey görevini yapıyor.
Bırakın Allah aşkına. Tek yaptıkları şey huzursuzluk çıkarmak.
Başın sağ olsun Serhan Bey.
Hah, ben de nerede kaldılar diyordum.
Serhan Bey biraz üzgün, kusuruna bakmayın.
Serhan Bey'in bizi terslemesine alıştık artık zaten. Yalnız bildiğim kadarıyla rahmetlinin Alzheimer dışında bir sağlık problemi yoktu. Yaşına göre çok dinç olduğunu siz söylemiştiniz hatta.
Doğrudur. Biz de nasıl olduğunu anlayamadık. Odasından çıkmayınca girip baktık, yatağında hareketsiz yatıyordu.
Sizi ilgilendiren bir durum yok. Niye buradasınız?
Sen bizi neyin ilgilendirdiğini bırak istersen de ona biz karar verelim.
Ne yaparsanız yapın.
Ne buldun?
Ağzının içinde lezyonlar oluşmuş. Üstelik kusmuğunda kimyevi madde olabilir.
Yani şüpheli ölümü ne diyorsun?
Otopside mideye bakılmadan net konuşamayız ama zehirlenmiş olabilir.
Peki. Dışarıdakilere bunlardan bahsettin mi?
Hayır, ilk kez size söylüyorum.
Tamam. Şimdilik aramızda.
Tamam komiserim.
Kalp kriziymiş. Şüpheli bir durum yok.
Yani?
Yani otopsiye sevk edeceğiz. Olay yeri ilgilenecek.
Başkomiserim normalde elli.
Elli bin.
Türk lirası olarak.
Evet.
Ama size kırk başkomiserim.
Kırk bin.
Türk lirası olarak.
Kırk bin Türk lirası. Anladım. Başka bir yolları yok diyorsun.
Yani siz de karşılasanız, sigorta da karşılasa fiyat bu.
Anlıyorum. Arda, bana hemen iyi bir haber ver.
Abi, araç tahsisle görüştüm. Kaza tutanağında Metin Çoban'ın adı var diye görev esnasında olmamıştır kaza diyorlar. Yani senin imzan olsa yine kurtarırmış ama sigortayı açıklayamayız diyorlar. Usulsüzlük olur diyorlar. Ha ben de dedim ki başkomiserim çok hassastır bu meselelerde. Sakın girmeyelim öyle bir şey dedim. O kendisi halleder, siz hiçbir şeye karışmayın dedim. Nasıl, iyi demiş miyim abi?
Ne güzel konuşmuşsun lan öyle. Aferin sana. Aferin hıyar ağası. Aferin. Ustacığım, sen yapmaya başla. Yarına paranı getireceğim. Kırk dedik değil mi?
kırk bin Türk lirası.
Anladım. Anladım. Kırk bin Türk lirası.
Burhan Doğan'ın adli emanetteki telefonunu getirttik. Hapse girmeden önce kullanılıyormuş. Şarja takıp inceledim biraz. Sanırım içindekiler işimize yarayacak.
Mesajlara baktın mı?
Baktım. Zaten iş orada kopuyor. Kadının Burhan'la ilişkisi abisiyle evlendikten sonra devam etmiş. Bebeğin kaybolduğu tarihlerde bile gizli gizli yazışmışlar.
Herkes baştan yalana bulaşmış desene.
Bu kadının artık susmak gibi bir lüksü yok. Rıza müdürü arıyorum. Savcıdan gözaltı kararı isteyelim.
Artık gerçekleri konuşmaya başlayalım diyorum Türkan. Ne dersin?
Nasıl beni suçluyorsunuz anlamıyorum. Evladı kaybolan benim. Kemiklerini bulduğunuz bebek benim bebeğim.
Bunların bir önemi yok. Seni anne olmak otomatik olarak aklamıyor. Üst üste söylediğin yalanlar yüzünden buradasın. Ve biz artık gerçekleri duymak istiyoruz.
İlk görüştüğümüzden beri salağa yatıyor. Kesin sakladığı bir şeyler var.
Hadi be Seval, hadi. Top sende, at şu şutunu, hadi.
Hem Burhan'ı hem Serhan'ı aynı anda idare ettiğini biliyoruz.
Öğrendiyseniz daha neyi soruyorsunuz?
Türkan, yüzüme bak ve cevap ver. Çocuk sahiden Serhan'dan mıydı yoksa Burhan'dan mıydı? Hadi Türkan anlat. Bak sana da iyi gelecek. Dök sırlarını, at şu yükünü. Hadi.
Lanet olsun. Çocuk kocamdan değildi. Kardeşindendi. Burhan'ındı.
Nihayet ilk itiraf geldi.
Çocuk Burhan'danmış. Acaba Serhan bunu biliyor muydu?
Bunu Serhan biliyor muydu peki? Kocanın haberi var mıydı?
Bilmiyorum. Yoktu galiba. Daha fazla konuşamayacağım. Ne olur rahat bırakın.
Çok fena ağlıyor. Bir süre daha konuşmaz bence.
Ölen çocuğun babası Burhan'mış. Tamam da bu bilgi bizi katile götürmüyor ki.
Müdürüm, toksikoloji raporu geldi.
Gonca Hanım'ın mı bu?
Evet, midesinden alınan örneklerde iki maddeye rastlanmış. Bunlardan biri siyanür.
Siyanür mü?
Kadın kesin olarak zehirlenmiş. İkinci madde ise havuç. Zehir havuçla beraber verilmiş olabilir. Yani bir nevi suikast.
Havuç. Tabii ya.
Ne oldu?
Dün Serhan'ın evine gitmiştik biz müdürüm. Bir bahane bulup evi dolaştım ben. Mutfakta katı meyve sıkacağı vardı ve havuç artıkları. Kadıncağıza havuç suyuyla siyanür vermişler.
Ne yani, Serhan kendi annesini mi zehirledi?
Türkan da olabilir. O da eve girip çıkıyordu.
Konuşacağından korktular herhalde. Ama insan kendi annesini zehirler mi be?
Eğer psikopatsan, mesela bir bebeğin canını alacak kadar, o zaman her şeyi yapabilirsin. Cenaze yerini ve saatini öğrenin ve hazırlığınızı yapın. İki kardeşi de bugün alıyoruz. Tamam mı? Hadi.
Tamam müdürüm.